Hoş geldiniz.
Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi öğrencilerine yabancı dil imkanı sunulacak. Protokol imzalandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Türk Eğitim Derneği arasında eğitim protokolü imzalandı. Bu sayede Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nden yararlanan dokuzuncu sınıf düzeyindeki sporculara yabancı dil eğitimi verilecek. Protokol imza töreninde konuşan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, konuyla ilgili pilot uygulamanın Ankara'da olacağını söyledi.
Tohumlardaki öğrencilerimizi kapsayacak ilk olarak bu. Ve e, ilk pilot uygulamada Ankara'da olacak. İnanıyorum ki bunu önümüzdeki süreçte pandemi sonrası çevrim içinden ziyade e, yüz yüze hale ve ülkemizin tümüne yayabiliriz. Sporcu neden eğitimini yarı bırakmak zorunda kalsın? Yani hayallerine ulaşma noktasında da inanıyorum ki hem o işbirliğimiz hem bu işbirliğimiz anlamlı olacak. Tarihe not düşmüş olacağız. Ee, bu başlangıç olması itibariyle önemli.
Konuşmalar sonrası imzalanan eğitim protokolüne göre eğitimler haftada dört saat, toplamda üç yüz altmış saat olarak doksan hafta boyunca devam edecek.